Herkese merhaba arkadaşlar.
Livakovic.
Fanatik Kanarya'ya hoş geldiniz.
Right offside Samuel.
İşi fanatik Fenerbahçe olarak kader maçı olan Kayserispor Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Cengiz klas döndü Cengiz. Osayi'den destek var Cengiz.
Ve formaları giyip geliyoruz.
Cengiz Ünder. Cengiz'den geriye.
Gol!
Gol! Gol!
Cengiz!
Yayını açtık. Yayını açtık, gol!
Cengiz!
Cengiz!
Cengiz Ünder, Fenerbahçe
Cengiz!
Yayını açtık, gol!
Golün adı Cengiz!
Ünder!
Cengiz!
Cengiz yine klas dönüyor.
Ünder!
Sağ ayakla vuruyor.
Cengiz!
Tam köşeye.
Ünder!
Fenerbahçe önde.
Arkadaşlar formaları giymeye gidiyorduk derken Cengiz mükemmel dönüş ve gol. Geliyoruz Galatasaray, geliyoruz.
İsmail Kartal böyle sevindi gole.
Az kaldı, az kaldı.
Eğlenceli kanal.
Az kaldı.
Cengiz!
Rahatsız. Ve arkadaşlar giydik formaları.
En son
Giyerken de uğurlu geldi 1-0.
Nisan 2023'te Marsilya formasıyla golü vardı.
Yoksa giymesek. Neyse. Arkadaşlar Kayseri zor bir deplasman. Vallahi zor bir deplasman.
Skoru 1-0 yaptı. Elle müdahale ediyor Zorbay Küçük.
Hiçbir şey belli olmaz. Kayseri şu anda da Fener Galatasaray'dan sonra en formda 3.
Kondiyon Kayserispor kullanacak pozisyonun olduğu noktaya geldi.
takım yani. Ligde de 3.'üydü en son.
Bambi Yatak Kayseri.
Da ortayı yaptı Gökhan dışarıya.
Yapma. Tam olarak 3-1 bitecek.
Gitti.
Fenerbahçe 3-1 diyorum. Sen?
Net skor vereyim. Net. Direkt.
Atlama.
4-1 Fenerbahçe veya 3-1 Fenerbahçe.
Hayır, ben 3-1 diyorum. Birini seç.
İkisinden biri ol 4-1 kazanmazsa gelin kanalı şikayet edin, dislike atın, ne
Bilal.
Abartma, mal mısın?
Serdar.
yapıyorsanız yapın.
Faul kararı.
Ama 4-1 biterse
Babacım mal mısın? Komik mi?
Mehmet Yan.
ama 4-1 biterse kanalı bütün arkadaşlarınızla
Böyle bir şey.
Kondiyon Kayserispor'un ve ligin en golcülerinden
paylaşacaksınız. Yan hesaplarınızdan hepsinden
E
11
like atıp yorum
kanal
golü var
atacaksınız.
battı. Hayır arkadaşlar, dinlemeyin o malı.
bu sezon.
Hayır. Görürsünüz 4-1. Adım gibi emin.
3-1.
Tadic İsmail Kartal'la konuştu. Kenarda geldi kısa süreliğine hemen.
Szymanski.
Fred iyi pas oldu. Szymanski. Şimdi Cengiz yerden Batshuayi.
Hadi.
Batshuayi!
Gol!
Çok sert vurdu Batshuayi.
Batshuayi
Batshuayi!
Harika bir gol.
90'a.
Helal lan. Arkadaşlar Batshuayi satılsın diye düşünüyordum.
Çok sert vuruyor Kayseri'de Batshuayi.
Ama yok ya.
Bu sezon ilk gol.
Bir aralar şımarıyordu.
Bu sezon ilk gol Batshuayi.
Dzeko yerine arada çok lazım.
İlk gollerini atanlar kucaklaşıyor Kayseri'de, Fenerbahçe'de. Cengiz Batshuayi'nin yanında.
Kaç numaraydı?
Bu sezon ligdeki ilk golü.
Düşün!
Geçen sezon en kritik
Batshuayi!
Düşün!
maçlarda sahne aldı. Maç kazandıran goller attı.
Batshuayi!
Düşün!
Puanlar getiren goller attı.
Batshuayi!
Bu kez Kayseri'de tam köşeye.
Bakalım.
Domates. Domates. Bunu seni bir
O.
Offside.
Yedik.
kere. Ah.
Yedik.
Offside.
Arkadaşlar ilk yarı bitmeden yedik ya. Livakovic'ten sekti.
Yok, offside yok.
Vallahi offside de yok.
Tam FIFA golü.
Ben 3-1 dedim cidden öyle gibi ama sıkıntıya düştü maç.
Ey.
Vallahi sıkıntıya düştü. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Fenerbahçe 2, Kayserispor 1. Kayserispor 1, Fenerbahçe 2. Fenerbahçe iyi oynuyor. Kayseri de baskılı. İkinci yarı çok sıkıntı olacak. İkinci yarıya geçelim.
Ferdi. Fred. Yeniden Ferdi topu aldı. Ferdi ceza sahasında.
Ferdi!
Ferdi biraz dönen top gol!
Ah be! Gol!
Michy Batshuayi!
Batshuayi! 3! 3!
Biraz dönen top gol!
Geliyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz.
Michy Batshuayi!
Derbi için spoiler.
Batshuayi'den duble Kayseri'de.
Derbide 2-3 fark bekliyorum Galatasaray'a karşı Kadıköy'de.
Kayseri'de duble Batshuayi. 3-1 oldu.
Süper Kupayı bilemem.
Yine Ferdi geldi. Yine etkili geldi.
Kadıköy'de Galatasaray çok zor.
Gol Batshuayi ile geldi. Hasan Ali Engeri'de kafayla gönderdi. Atlama hücumda kalmıştı. Bıraktı şimdi. Sert orta geldi. Müdahale geldi. Penaltı. Penaltı.
Aa, penaltı.
Karar penaltı.
Ben aldım.
Zorbay Küçük penaltı noktasını gösterdi.
Abi maç çok sıkıntı bak 3-2 falan da düşünüyordum.
İtirazlar var. Durun sakin olun diyor.
Beraberlik.
Kayseri'de 57. dakikaya giriyoruz.
Yap gol.
Thiam geliyor. Mame Thiam ve gol! Mame Thiam penaltıdan 3-2 oldu. Gol Thiam.
Ya iki gol geçti.
Gol sayısını 12 yaptı. Kariyerinin en golcü sezonunda skoru 3-2'ye getiriyor Mame Thiam.
Hayır böyle.
Yapma ya.
Aa, ortadan yenmez ama. Livakovic. Aa bak ben dedim bir beraberlik yapacaklar bak.
Abi ikidir beklenmedik anda goller geliyor ya. Bak 2 oldu ha.
Dal dal.
Tam böyle dalmışım gol yiyoruz. Bu ne ya?
Livakovic ortandan geldi ama bunu.
Ya bu nasıl saçma bir gol ya? Allah için iki kişisiniz ya.
Allah sizi kahretsin ya.
Ya abi cidden 3-3 oldu ha. 3-3 diyorduk, 3-3 oldu ha.
Bak dur. Ya Livakovic onu da tut be.
Oğlum derbiden önce puan kaybedilmez hadi ya.
Harbiden bak tüm gaz maz söner, yapmayın. O kadar gazlanır.
Tamam abi deplasman Kayseri falan iyi de sen Kayseri'den bu kadar gol yiyorsan ooo işimiz zor yani. Vallahi yok ya. Bir gaza geldim ilk 3 gol atınca da yok yani, zor işimiz.
Şu ayıp mı?
Kabul edilebilir gibi değil.
Hadi.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi! An.
Ya.
Babiş bir dakika.
Korner de mi değil?
Penaltı beklentisi var.
Aha. İzleyecek.
Bakalım. Ben anlamadım. Bir daha. Hocam.
Penaltı.
Ya.
Penaltı oğlum, eline çarpıyor. Şişe niye fırlatıyorsun anlam?
Ya bir doğru gitsin.
Ya elini ayağını.
Çok.
Atmak için daha önce Premier Lig'de gördüğümüz durumlardan.
Batshuayi hat-trick'e gidiyor bak.
Bilal kalesinde.
Arkadaşlar galiba ben 3. golde şişe fırlattım. Gol yemiş. Gol yiyince kamera gitmiş olabilir. Kusura bakmayın.
Batshuayi.
Batshuayi.
Michy Batshuayi!
Gol!
Kayseri'de hat-trick!
Batshuayi!
Kayseri'de hat-trick!
4-3.
Michy Batshuayi!
Hat-trick. Hat-trick.
Çok klas goller
Hat-trick mi?
Hat-trick.
attı. Ardından bir de penaltı.
Hayır, ikinci gol. Hayır, hat-trick. 2 gol Batshuayi. Bir gol Cengiz.
3 golle müthiş dönüş.
3 oldu.
11'e harika dönüş.
Hadi.
Hat-trick'le dönüş. Michy Batshuayi.
Penaltıya penaltı hocam.
4-3 oldu. 4-3.
Batshuayi. Mükemmel oynuyor lan Batshuayi.
Fenerbahçe yeniden önde. 4-3. Michy Batshuayi.
Hocam. Bu arada maç 4-3 ama yani
Serdar oyundan alınacak. Oosterwolde oyuna girecek. 7 golün çıktığı bir maç.
heyecanlı bir maç değil, çok garip bak.
Top bir o kalede, bir bu kalede.
7 gol olmuş ama cidden böyle heyecanlı atak bolluğu yok maçta yani.
Heyecan, aksiyon, VAR incelemeleri, penaltılar, son anda müdahaleler, kurtarışlar.
Fenerbahçe neredeyse 4 kere gelip 4 kere attı.
Hat-trick var.
Kayseri 4 kere gelip 3 kere attı neredeyse.
Bu maçta şu ana kadar her şey var. İki takım adına da
Mesela Karagümrük Fenerbahçe maçı 5-4. Az çok aynı golle bitti bunda da tabii daha belki de goller olacak.
Batshuayi'nin gol sevinci. Geçen sezon İstanbulspor maçı, bu sezon Kayserispor mücadelesi.
Onda mesela bir sürü kaçan ataklar falan da vardı. Hareketli maçtı.
Hat-trickler.
Bu maç bir garip yani, o kadar hareketli de değil. Bir şeyler oluyor.
Atlama.
Bir garip, anlayamadım yani.
Serbest vuruş. Kayserispor kullanacak. Zorbay Küçük düdüğünü çaldı. İtirazlar bu şekilde. Kart gelecek.
Bak.
Mert Hakan.
Mert Hakan'ın işi sarı kart.
O kalabalıkta Mert Hakan sarı kart gördü. Bir kart daha. Orada Fred var. 90+8. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Fred.
Ne oluyor lan?
Kırmızı kart. Doğrudan kırmızı kart.
Oha, bu ne
Konuştum diyor. Arka cepten kırmızı Fred'e.
Aa! Ne?
Fenerbahçe sahada 10 kişi 90+9'a
Fred'e mi?
Ne?
girilirken
Lan ben neye itiraz ettiler diyordum. Ciddi mi bu?
Ya abi.
Ben
Aynen.
Serbest vuruş kullanacak Kayserispor.
bunu kabul etmiyorum. Ne oldu?
Aynen. Fred oynayamayacak.
Ne oldu?
90 artı 10'dayız Kayseri'de. Enertürk Enerji Stadyumunda.
Bir daha ben bunu kabul etmiyorum.
Ya bırak
Heyecan
Bir dakika.
ya.
fırtınası, goller, pozisyonlar, kartlar, VAR incelemeleri, penaltılar.
Lan ben de diyorum niye ortalık karıştı? Bir dakika, ben uyudum. Hayatta uyudum.
Ya abi o derbiye o kadar Fred sakatlıktan çıksın diye bekledik.
Şu ana kadar müthiş bir aksiyon fırtınası var. Şimdi de serbest vuruş Gökhan topun gerisinde tek başına.
Adam derbide oynayamayacak. Ya.
Bak durduk yere ne oldu ya?
Livakovic kalesinde, yerde Mert Hakan.
Bak. Ciddi
Livakovic'le
Aynen bir de
misin?
göz göze.
beraberlik de bitsin. Abi şaka ya.
Abi delireceğim. Bir daha ne oldu? Niye kırmızı yedi? Ben anlamadım.
İtirazı
Öyle bir şey yok. Bir şey oldu.
İşaret geldi, Gökhan geldi
Yapma.
Tamam. Abi bu maçı yenilseydik de Fred kırmızı yemeseydi ya.
dışarıya. Gökhan Sazda.
Oo.
Zorbay Küçük.
Abi hiç
Sarı kart. Kırmızı kart.
Fred senin suçun var mı bilmiyorum da ne gerek var ya.
Mert Hakan'ın sarısı vardı, bir kırmızı daha. İkinci sarı kırmızı bu kez.
Ya abi son bir serbest vuruş.
Kartlar havada uçuşuyor.
Tekle
Bu kez
Hayır bak bu kadar
kırmızı.
sarıdan kırmızıya döndü.
itiraza gerek yok. Son serbest vuruş.
Mert Hakan ikinci sarı.
Bırakın kullansınlar ya.
Bir kırmızı daha. Osayi neden neden diyor.
Mert Hakan mı yemiş Fred mi? Ne oluyor?
Mert Hakan
Mert Hakan da yedi, Fred de galiba.
kırmızı kart. Önce Fred, ardından Mert Hakan.
Aa İsmail Kartal Mert Hakan.
89'da oyuna girdi. 90 artı 10'da kırmızı kart.
Aa Mert Hakan da yedi. Ne oluyor?
Dalga mı geçiyor bu oğlum?
Uzun süre hafızalardan çıkmayacak bir maç.
Abi ne oldu son dakikada bu maça? Şimdi Fred gitti. Tamam. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Bu maç sonunda
Siz gördünüz. Sizce haklı mı haksız mı söyleyin.
futbol adına Michy Batshuayi
Video bu kadar. Görüşmek üzere.
geçen sezon kritik maç.
Allah kahretsin.